Herkese selam arkadaşlar. Mutfağıma ve kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle peynir dolgulu jalapeno biberi, yani jalapeno biberini farklı bir versiyonunu deneyeceğiz. Biberlerimi öncelikle yıkadım. Baş kısımlarını alıyorum. Bu işlemleri eldivenle yapın siz. Çünkü çok acı oluyor bu biberler. Ben eldiven kullanmadım. Kavanozlarımı alıyorum. Göz kararı içerisine dilimlemiş olduğum sarımsaklarımı ilave ediyorum. Herhangi bir ölçüsü yok. Daha sonra içerisine bir litre için bir çay bardağı sirke ekliyorum. Elma sirkesi ekledim. Farklı sirke de olur. Hiç fark etmez. Küçük kavanoz için de yarım çay bardağı ekliyorum. Birer çay kaşığı limon tuzu ekliyorum içerisine. Birer çay kaşığı da şeker ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı da kaya tuzu ilave ediyorum. Üzerini geçene kadar normal içme suyu ya da kaynayıp soğuya, soğumuş su ekliyoruz. Öncelikle bu biberleri turşu haline getireceğiz. Turşu haline gelebilmesi için de rengi dönene kadar bekliyoruz. Ben beş gün bekledim. beş günün sonunda bu hale geldi. Daha sonra bu biberlerimi normal süzeceğim. Kavanozunu açıp daha sonra içlerine peynir dolduracağım. Daha önceki videomda turşu haline getirmeden yapmıştım. Onu da izleyebilirsiniz. O da çok lezzetli oldu. Bu da farklı bir versiyonu. Bu sefer e, lor peyniri kullanıyorum. İçerisine biraz çörek otu ekledim. Biraz kekik ekliyorum. Siz eklemeyebilirsiniz. Tamamen damak zevkinize göre. Biraz da tuz ekleyeceğim. Lor tuzsuz olduğu için. Malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Birazcık da süzme peyniri ekledim içerisine. Birbirini tutsun diye. Biberlerimi dolduruyorum. Biberlerimi doldurdum. Kavanozlarıma yerleştirdim. Dik bir şekilde yapalım. Karışık atmayalım içerisine. Dik şekilde koyalım. Üzerlerine yağ ekleyeceğiz. Benim önceki yaptığım jalapeno biberinden kalan zeytinyağım kaldığı için onu çöpe dökmek istemedim. Bunlarda da kullanmak istedim. Sonuçta yağ, herhangi bir şey olmaz. Tekrar da kullanabilirsiniz. Yeterli gelmediği için üzerine yağ ile ekliyorum. Normalde zeytinyağı ile kullanılıyor ama normal yağ da dökebilirsiniz. Yani zeytinyağı şart değil.
Yağını ekledikten sonra kapaklarını güzelce kapatıyorum. Buzdolabında muhafaza edin. İçerisinde peynir olduğu için dışarıda koymayın. Bir gün beklemesi yeterli çünkü turşu haline getirdiğimiz için. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, eğer denediyseniz yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.